Hakan, Nilya çabuk olun, gelin gelin.
Efendim? Ne oldu, ne oldu?
Mila'nın nerede olduğunu biliyorum galiba. Çabuk peşine düşelim.
Mila nerede?
Galiba buradan bir yere girdi. Ay burada bir kedi de var. Ay kedi içeriye girdi. Hakan o da bu tarafa gidiyor galiba. O da Mila'yı aramaya geliyor. Çabuk olun, baksana içeri girdi Hakan, ne yapacağız? İçeriye kedi girdi Hakan. Çabuk çabuk gitmemiz lazım.
Tom. Aa, konuşan Tom'un arkadaşı olmasın?
Galiba galiba yukarıdan sesi geliyor Hakan. Çabuk olun Nilya'yı sen kucağına al. Hızlı hareket etmemiz lazım.
Konuşan Tom'un arkadaşı olmasın o?
Evet, ay olabilir. Konuşan Tom da arkamızdan geliyordu ben en son baktığımda. Çabuk ona gözükmeden gitmemiz lazım.
Mila nerede?
Hakan bu taraflarda o bir yerde olabilir. Mila, Mila, Mila'nın sesi geliyor anne dedi, duydun mu? Çabuk.
Duydum evet, alt kattan gelebilir.
Ay kedi de burada. Kedi galiba bizi takip ediyor ve yerimizi söylüyor Talking Tom'a Hakan.
Ay ben korkmaya başladım ya.
Nereye gideceğiz peki şimdi? Ne tarafa gideceğiz?
Aa bir dakika.
Daha yukarı mı çıkacağız yoksa?
Telefon çalıyor.
Telefon mu çalıyor? Aç bakalım kim arıyormuş. Ay Hakan, Talking Tom arıyor.
Konuşan Tom arıyor.
İnanmıyorum.
Ne oldu, sen niye arıyorsun bizi?
Ben Mila'nın yanına gidiyorum. Siz neredesiniz bakayım?
Ya Mila'nın yanına gidemezsin ya, sen onu kaçırdın mı yoksa? Biz de onu arıyoruz, bulamadık.
Şimdi birazdan Mila'yı kaçıracağım. Siz de göreceksiniz. Peşinizden geliyorum. Hakan kapat.
Kapattı, kapattı, kapat.
Kapat sen de kapat Hakan. Ne yapacağız şimdi? Mila'yı nereden bulacağız Hakan?
Ondan önce Mila'yı bulmamız lazım.
Ondan önce evet bulmamız lazım.
Çabuk çabuk üst katlara bakalım ya.
Çabuk siz önden mi gidin, ben önden gideyim. Hadi durun bakalım. Ay nerede acaba? Bu Mila nereye çıktı ya? Kaçıncı kata çıktı acaba Hakan, Nilya?
Bilmiyorum, bakalım bakalım.
Siz biliyor musunuz?
Mila!
Ay sesi geliyor galiba. Hey, Mila'nın sesi geliyor.
Ay sesi geliyor.
Ama nereden?
Mila!
Aşağıdan mı yukarıdan mı geliyor? Gel bir de asansöre binmeyi deneyelim bakalım.
Aşağıdan geliyor galiba ya. Gel aşağıya bakalım.
Asansörü çağıralım bir de Hakan. Bakalım. Nerede bilmiyorum ki. Ay buradan gözüküyor mu acaba? Bir bakayım bakalım. Ay Hakan burası çok karanlık. Ay Talking Tom peşimizden geliyor mudur acaba? Hakan asansörü sıfıra mı çağırmış?
Bilmiyorum bir de.
Nerede? Dördüncü katta.
Bilmiyorum, baksana.
Talking Tom dördüncü kata mı çıktı yoksa Hakan? Ne yapacağız peki? Yukarıdan mı gideceğiz, aşağıdan mı gideceğiz Hakan? Ben hiç karar veremedim.
Ya asansöre bineceğiz, aşağıdan geldi size, aşağı bakacağız.
Dur. Aa Hakan, Talking Tom'un sesi geliyor. Ben bir gideyim bir bakayım bakalım. Belki peşimizden geliyordur.
Gel gel asansörden aşağı inelim, gel gel.
Asansörden inelim ama ben bir bakmam lazım.
Gel gel. Geldi asansör, aşağı ineceğiz ya, gel.
Bir bakmam lazım.
Ah!
Aa, aa Mila sen burada mıydın anneciğim?
Bunlar da... Ah Mila.
Sen teyzenin yanında mıydın? Talking Tom peşimizden geliyor Mila. Mila anneciğim, anneciğim Talking Tom peşimizden geliyor. Hem de bakın galiba merdivenden çıkıyor Mila. Kuzey, Talking Tom merdivenden çıkıyor diyorum Mila. Buraya mı gireceğiz? Burada mı saklanacaktık yoksa? Ay inanmıyorum.
Bileyim, gel aşağıda arayalım biz, bulalım bunu ya.
Tamam o zaman Mila siz e, siz eve girin tamam mı?
Hadi Mila gel.
Kuzey siz eve girin Mila. Ben de gideyim Talking Tom'u arayayım biraz, tamam mı?
Hayır ben de geleceğim.
Hadi.
Hadi yürüyün bakalım o zaman. Hadi bakalım gidiyoruz. Gidiyoruz. Sıfıra mı gidiyoruz? Bire mi gidiyoruz?
Altıncı kata çık ya, hadi bakalım.
Bilmiyorum nereye bastığımı. Bastım bakalım. Kuzey, Mila, Mila biliyor musunuz?
Ah, asansörde kaldı.
Ay galiba Talking Tom asansörü tutuyor. Ay inemedik ya. Ay tamam hadi gidiyoruz şimdi. Kuzey, Talking Tom peşimizden geliyormuş. Az önce bizi aradı ve dedi ki ben Mila'yı kaçıracağım dedi Mila. Seni kaçırmaya geliyormuş.
Keşke siz angut gibi merdivenden inseydiniz de biz de Mila'lar, Mila'yla
Öldürürüm seni, merak. De ki,
Öyle olmaz.
buradan inseydik.
de ki Mile'yi kaçıramaz, ben buradayım de söyle.
Kaçıramaz, ben buradayım de. Ay galiba asansörde kaldık. <gasps> Kapı açılıyor. Hadi çabuk çıkın bakalım.
Aa, kapı açıldı.
Hadi bakalım çabuk çıkın da dışarıya bakalım.
Dışarı çıkalım hadi.
Nerede acaba bu Talking Tom? Ay hemen bakmamız lazım etrafa. Mila çık bakalım anneciğim. Kuzey birlikte çıkalım. Kuzey az önce gördüğüm zaman buradaydı.
Aa geliyor orada.
Sen gördün mü?
Orada bak.
Bir daha bakıyorum Hakan. Galiba orada Hakan bu tarafa doğru geliyor. Ne yapacağız şimdi? Hemen peşlerinden gitmem gerekiyor. Geliyorum sizin peşinizden.
Aa geliyor Mila, geliyor, kaçalım.
Geliyorum sizi yakalamaya, kaçmayın. Mila senin için geliyorum şimdi sizin peşinizden.
Ay kaçalım kaçalım.
Ay bu fosforlu ceketli kim acaba? Ay geliyorum. Geliyorum buradan. Kapıyı açın. Kapıyı açın dedim size. Ay hayır hayır diyorlar. Geleceğim dedim. Hemen kaçmamız lazım.
Gel biz nerede, hadi gidelim.
Talking Tom burada.
Koş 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 koş.
Koş koş Hakan hemen. Hemen yukarı çıkmamız lazım. Kuzey oradan mı çıkacak?
Asansör beşe çıkmış zaten, yürü.
Kuzey'in ceketine bak ne kadar da fosforlu.
Koş koş koş.
Hadi hemen hemen merdivenlerden çıkmamız lazım. Hakan çabuk ol, arkada kalmayın. Talking Tom peşimizden geliyor.
Hadi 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 koş koş koş.
Çabuk evin içine girelim de saklanalım. Hadi bakalım.
Mila kapıyı.
Tavşanı kim buraya koydu böyle ya? Aa, bu çocuk ne yapıyor böyle, ses geliyor. Mila sen ne yapıyorsun? Aa bu ne? Mila, Mila bu, bu ne böyle? Mila bunu kim buraya getirdi böyle? Bu yengeç uçuyor mu böyle? Nilya niye ağlıyor? Mila sen ne yapıyorsun anneciğim? Bambanın oyuncağı değil mi böyle?
Bana da.
Mila bu Bambanın oyuncağı galiba. Sen niye aldın anneciğim bunu böyle? Baksa uçuyor bu.
Anne ben bunu.
Mila, Mila, Mila bu, bu bir dakika ben bunu tutamıyorum. Bu çok ağırlaştı birden. Mila üstüme geliyor. Mila bu benim üstüme geliyor. Anneciğim üstümüze geliyor. Dur ben bir bakayım bakalım geliyor mu? Mila bizim üstümüze geliyor bu. Mila ben korkmaya başladım anneciğim. Bu, bu, bu niye benim üstüme geliyor böyle? Mila dur. Allah dur vurayım şuna da. Kaç çabuk anneciğim kaç. Elektrikler bile gitti. Sen mi kapattın?
Evet.
Mila kaç kaç kaç. Bambanın oyuncağı geliyor anneciğim. Çabuk. Çabuk Allah. Mila ışıkları niye kapattın? Bizi görmesin diye mi kapattın?
Ben çünkü ben
Ne oldu, sen Bamban'ı mı aradın gizli gizli?
Ya ne oldu, ne bağırıyorsunuz ya?
Ay, ay çabuk ışıkları aç Hakan. Ne oldu biliyor musun?
Ne oldu ya?
Bamban'ın oyuncağı vardı ya böyle bir ye- yengeç bak.
Ya bu evin hali ne böyle? Ne oldu size ya?
Mila'ya bak. Mila bayıldı. Hakan Mila bayıldı çabuk. Mi- Hakan uyandır çabuk onu.
Ya şaka mı yapıyorsunuz? Ne oldu?
Şaka falan yapmıyorum ya. Bamban'ın oyuncağı vardı.
Ya ne bambanı ya?
Üst, üstümüze geldi. Uçtu diyorum. Uçtu uçtu diyorum, anlamıyor musun?
E ne yapacağız o zaman?
Uçtu bilmiyorum ya. Mila galiba Bamban'ı aramış bak.
Bir dakika ben git.
Bak yine bayıldı.
Çabuk Hakan. Çabuk Hakan.
Ben ben gidip
Yıldı diyorum. Anneciğim uyan.
hastaneye götürelim mi hemen?
Hastaneye mi götürsek?
He?
Ama bir dakika, Bamban'ın oyuncağı peşimize düşmesin.
Ya o zaman ben bunu bırak koyayım bir dakika.
Hakan. Koy yatağa.
Bir dakika sen bununla ilgilen, ben gidip bakayım var mı yok mu?
Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun?
Bamban'la savaşmaya gidiyorum.
Ya gitme gitme. Gitme, üstüne gelir senin. Mila ne yapacağız anneciğim? Mila niye gülüyorsun? Sen şakacıktan mı bayıldın yoksa?
Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika.
Ne oldu?
Aradan bak Bamban geliyor. Üstümüze geliyor, ne yapacağız?
Ya ben çok korkuyorum. Niye ben bakıyorum?
Ya siz onun oyuncağını mı aldınız? Ne yaptınız ya?
Ben de sefer.
Ben almamıştım ya, buraya doğru geliyor.
Anne.
Mila buraya doğru geliyor. Ne yapacağız şimdi?
Ya siz onun oyuncağını mı aldınız ya?
Ben almadım ki. Mila mı aldı bilmiyorum.
E kim aldı? Mila sen mi aldın oyuncağı?
Mila sen mi aldın? Mila nereye gidiyorsun? Ya bu çocuk hiç bizi dinlemiyor ya.
Ya nereye kahramanlık yapmaya gidiyor. Kaçıracak şimdi bunu.
Mila çabuk bak, bebek buldu gene. Bu da mı Bamban'ın? Bu da mı Bamban'ındı Mila?
Mila sana yem yapıyor, yem yapıyor. Kaçıracak seni, gel buraya.
Bamban nereye gitti? Çabuk anneciğim salona gidelim. Çabuk Hakan çocukları al çabuk.
Gel saklanalım hemen. Hemen sen geç.
Çocukları al, ben kapıyı tutuyorum, hemen kapıyı kapatacağım. Çabuk çabuk içeri gelin. Çabuk olun. Çabuk olun, kapıyı kapatmam lazım. Hadi içeri gelin çabuk, koşun.
Koş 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 koş.
Koşun çabuk Nilya sen de koş.
Ya saklanalım mı?
Çabuk kapıyı kapatayım. Bir dakika bir dakika, plan yapmamız lazım. Mila'ya ne oldu böyle? Mila.
Bilmiyorum, bebe aldı böyle oldu.
Bebeği alınca böyle mi oldu? Bakın.
Ya yine mi bayıldı bu kız ya?
Bebek bebek ağlıyor. Duyuyor musunuz? Mila bebek ağlıyor.
Ne?
Bebek al.
Bebek.
Ya bu Bamban bizi kafamızı şey deli etti ya.
Ya bu sihirli bebek ağlıyor olmasın? Gidip bakalım mı? Mila galiba bebek ağlıyor.
Ya bak Mila'yı çağırıyor. Kapat kapıyı. Mila açmaya çalışıyor kapıyı.
Bir dakika. Bir dakika açalım bir gidelim bakalım şu bebeğe.
Açalım mı?
Bebek ağlıyor.
Hadi git.
Duymuyor musunuz siz?
Ya duyuyoruz bebek hakkı. Çok korktum. Ne yapacağız?
Mila bu bebek neden ağlıyor Mila? Nerede bu bebek? <gasps> Buradaymış. Mila bir bakayım şu bebeğe. Mila niye bebeği ısırıyor? Mila ne yapıyorsun, bebeği yere atıyorsun? Anneciğim böyle yapma. Bamban'ın bebeğidir bak, bize kızar anneciğim. Ne yapıyorsun? Mila, Mila bir yerden ses mi geliyor?
Sen önde git anne.
Sen duyuyor musun sesi?
Görmüyorum.
Salondan ses geliyor galiba ya.
Ne, ne yapacağız şimdi o zaman?
Gidelim içeri bakalım.
Gidelim bakalım mı?
Bamban acaba Bamban mı geldi?
Hadi Mila sen koş anneciğim. Koş hadi birlikte koşalım.
Mila ver o, ver o bebeği sen bana. Bebeği versen bana, Bamban bunu istiyordur kesin.
Ya bırakın şu bebeği ya.
Ha bırak. O zaman sen ver, bu versin ya. Hadi koş koş, ne duruyorsun? Hadi gidelim ya.
Eyvah.
Kim var orada? Hii! Bamban Mila bebeğini almaya geldi galiba. Çabuk anneciğim bu evden gidelim. Çabuk çabuk koşun.
Ya Bamban'a baksana. Bebeği at çabuk kaçalım.
Koşun. At bebeği at.
At be.
Koş koş Mila.
Koş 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 kaçalım kaçalım.
Koş Mila kaçalım bu
Ben ben iyi, ne yapıyorsun? Bize gel. Oyun oynayalım. Gel tamam mı? Anlattık. Pit. Tamam anladık olur. Tamam gelin. Ben yine bakalım.
Efendim kızım.
Ben sen benimle oynamıyorsun diye ben yine bakalım.
Ne? Bamban'a mı aradın? E ne yapacağız şimdi?
Gel.
Annene hemen haber vermeliyiz. Koş! Anne anne!
Aa, bu çocuk nereye gitti acaba ya? Mila neredesin anneciğim ya? Aa!
Anne anne anne!
Ne oluyor?
Ya Mila Bamban'ı aradı ya.
Mila sen gene bunun eline telefon mu verdin?
Ya bak. Ya. Ya ver. Heh.
Aa.
Ya Bamban'ı aradı ya. Bak Bamban'ı aradı, gördün mü?
Bana.
Mila bak gene telefonu vermiyor sana bak ya.
Anahtar. Bana. Anahtar.
Sen niye
Bana.
Ya aa, konu açık kalmış konuşmaları.
şimdi Mila'ya telefon verdin?
<gasps> Lan konuşuyormuş meğersem ondan bağırıyormuş.
Aa dur. Duydu mu bizi?
Duydu.
Eyvah eyvah, ne yapacağız şimdi? <gasps> Perdeden bir ses geliyor. Perdeye mi geldi acaba, kapıya mı geldi? Ne yapacağız?
Bilmiyorum ki.
Bakalım mı? Gizli gizli bakalım hadi. Hadi Mila. Aa, orada mı Mila yoksa? Ay kapıyı açıyor. Ne yapacağız Hakan, kapıyı açıyor.
Mila, Mila açma, kapat Mila.
Tık tıklıyor. Çabuk kapatın, çabuk kapatın. Ay açtı vallahi, perdeyi açtı ya. Ne yapıyorsunuz perdenin arkasında? <gasps> Mila geldi mi?
Geldim. Aa, tamam olur.
Geldi dışarıda geldi, ben de gördüm.
Arkamıza mı bakalım, dışarıda mı?
Ne yapacağız ya Mila, ne yapacağız?
O zaman ne yapalım biliyor musunuz?
Arkana bak.
Kapıları kilitleyelim. Hakan kapıları kilitleyelim.
Annene gel.
Buraya koyamam. Kapıları kilitleyelim.
Kapıları mı kilitleyelim?
Evet. Evet, anahtarlar nerede?
Nasıl kilitleyeceğiz?
Çabuk çabuk olun. Anahtarı bul. Hakan sen anahtarı bul. Mila ile Mila, Nilya çabuk buraya gelin.
Nereden bulacağım hemen anahtar nerede anahtar?
Sen anahtarları bul, biz ben de çocukları alayım. Mila çabuk salona gidip saklanmamız lazım anneciğim. Allah'tan kilitlemişim kapıyı. Baksana, dur bir daha kilitleyeyim ya. Bambam buradan gelemez. Sal- salonun perde şeyini de kilitleyelim.
Anne bir baksana buraya gelmiş.
Kapısını da kilitleyelim. Buraya mı basalım? Bakayım. Hii! Mila mavi ekran çıktı. Baksana ya.
Anne ben korkuyorum, hemen buraya bin.
Hadi hemen salona gitmemiz lazım Mila, koş.
Anne geliyor.
Çabuk salona gidelim.
Anne.
Nilya sen ne yapıyorsun burada anneciğim, sen de gel çabuk.
Anne böyle nereye geliyor?
Çabuk. Aa, baban girmiş bile, kilitlemiş bile kapıyı. Hakan aç bizi de al içeriye.
Ne dedi?
Bak ben geldi, ne yapacağım ben ya?
Bamban mı geldi? Eyvah ne yap?
Ya siz misiniz? Ay bamban sandım sizi.
Ay.
Geçin hadi içeri. Geç, içeri geç bak.
Hayır ya, biz Bamban değiliz ya. Bizi dışarıda bıraktın.
Melih içeri geç. Ya bebiş kaldı gene dışarıda.
Niye?
Bebiş kaldı, sen bebiş al.
Ben bununla
Çabuk Mila içeri gel, dışarı çıkmayın artık. Mila gene dışarı gitti ya Bamban'ın yanına.
Ya Mila gel, gel kızım.
Mila
Gel.
Ama ben
çabuk, çabuk kapıyı kapatıyoruz anneciğim, çabuk.
Mila gel, kilitliyorum çabuk Mila.
Mila orada savaşmak mı istiyor, ne istiyor acaba?
Ne yapacağız? Ay ikisi de gitti, ne yapacağız şimdi ya?
Çabuk buraya gel Mila, çabuk buraya gel anneciğim. Kapıyı kilitleyeceğiz.
Ya biz kilitleyelim bari, bunlar kalsın ya, dışarıda kalsın bunlar ya.
Neyse biz kilitleyelim de kalsınlar bari orada, ne yapalım ya.
Ne yapacağız şimdi? Aa geldi geldi geldi.
Bamban gelmiş.
Bak.
Çabuk çabuk içeri gir anneciğim, çabuk.
Geç geç şöyle.
beni
Ay bak kapıyı
Geç şöyle.
kovdu bamba.
asılmış ya.
Aa geç geç geç. Çabuk geç.
Çabuk Nilya sen de içeri
Geliyor
Anne
geç anneciğim.
geliyor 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 geç.
beni kovalamaya başladı.
Aa biz
Seni kovalamaya mı başladı?
Evet.
Ay ne yapalım o zaman Mila, bizim bu Bamban'ı evden göndermemiz lazım.
Beni, beni kovaladı.
Ben buldum. Elektrikleri kapatırsak karanlıkta Bamban duramaz ve evimizden gider. O zaman ne yapalım biliyor musunuz? Bütün ışıkları kapatalım ama önce mum bulmamız lazım. Mumumuz nerede?
Mum mu?
Bana bir şey yok.
Tamam siz burada kalın, ben
Tamam sen git bize mum getir, biz de Mila ile burada bekleyelim.
ben her yerin ışığını kapatıyorum. Siz burayı kilitleyin, mumu getireyim ben size. Ben de
Tamam tamam, çabuk içeri
Anne.
ben de diğer oda ben de diğer odalara kilitleyeceğim, tamam mı?
geç çocuklar. Çocuklar içeri girin. Tamam sen diğer odaları da kilitle hadi. Ay dur şu kapıyı kilitleyeyim yahu. Mila çok korktum anneciğim.
Anne bana bir şey oluyor sanki.
Ne oldu anneciğim sana? Ay bayılıyor. Mila sakın bayılma anneciğim. Hiç bayılmanın sırası değil. Ay nasıl bayıldı ya? Mila anneciğim iyi misin? Mila kalk anneciğim. Ne oldu sana gene bayıldın? Ay bu tarafa döndü şimdi de. Mila parmağımı izle bakayım, parmağımı izle. Aa, parmağımı ısırdı. Mila canavara mı döndün yoksa? Hadi kalk anneciğim. Çabuk kalk.
Anne ben bunları çok seviyorum ya.
Babam babam mı geliyor?
Ben bunları çok seviyorum.
Mila bir yerden tık tık ses geldi. Babam mı? Ay. Işıklar.
Işıklar gitti Mila. Mila ışıklar gitti anneciğim. Ne yapacağız şimdi? Karanlıkta kaldık. Dur açayım kapının kilidini, baban gelir belki. Aa, ödüm korkuttun ya.
Aa benim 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 korkmayın korkmayın korkmayın.
Sen miydin? Dur hemen kilitleyeyim kapıyı.
Ay ne yapacağız şimdi ya?
Hadi bırak koy.
Dur şimdi biraz burada bekleyelim. Sonra şey çıkar Banban'a bakarız, tamam mı? Sen mumu yaktın mı güzelce?
Tamam. Mumu yaktım güzelce.
Sakın söndürmeyin onu, tamam mı?
Tamam olur.
Sakın. Ay Mila üflemeye çalışıyor ya, sakın üfletme. Mila üflerse karanlıkta kalırız ya, ne yaparız sonra?
Mila bir dakika üfleme Mila. Mila üfleme.
Anne.
Mila mum söndü, ne yapacağız şimdi?
Ne yapacağız şimdi ya?
Karanlıkta kaldık iyice ya.
Ama seni arıyorsun ki.
Ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Ben bana bakacağım.
Ben de ben de geliyorum seninle.
Bakalım gitmiş mi? Ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Siz burada kalın, tamam mı? Kapınızı kilitleyin.
Geldim.
Ben şuradan gizli gizli bakacağım şimdi Banban'a.